Balığının öyküsü yazılmasa da olurdu. Ama bizi yeni sulara götürecek akıntı durdu. Uskumru'nun arkasından gidiyorduk. Sürünün içinde ben de vardım. Sırtımda bir zıpkın yarası. Mutlu olmasına mutluydum. Nedense gitmiyordu kulağımdan bir türlü o ağır sesleri. Deniz kızı girmiş düşünceme, ben iflah olmam. Dalyanları birbirine katmak orkinosların harcı. Dolanınca çok geçmeden küserim. Bir çocuk bile çeker sandala beni, bu kadar ağır olmasa. Beni böyle koşturan yaşama sevinci. Kanal boyunca bir o yana bir bu yana. Siz yok musunuz siz derya kuzuları? Kestim kılıcımla karanlığını dibin, yakamoz içinde bıraktım suları. Ah aysız gecelerde olur ne olursa. Sırtımda bir zıpkın yarası. Atın beni mor kuşaklı bir takaya götürün. İri gözlerimde keder, kılıcımda hüzün. Satın beni, satın beni. Rakı için.